İlk etkinliğiyle birlikteyiz yine. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Öncelikle oyunumuzu anlatayım size. Sonra birlikte oynamaya başlayalım. Oyun oynarken de bana yardımcı olmanızı isteyeceğim. Şimdi bu kavanozun içinde çeşitli materyaller var. İşte makas, pirit, silgi, bant, kalem tıraş, dil çubuğu. Bunları kavanozun içine attım. Karıştıracağım ve sonrasında gözlerimi kapatacağım ve tek tek elime alacağım. Ne olduğunu e, tahmin edeceğim. Siz de bana yardımcı olur musunuz? Tamam. O zaman hazırsanız hep birlikte oyunumuzu oynamaya başlayalım. Evet, şimdi gözlerimi kapattım. Kavanozumu karıştırıyorum. Evet. Ee, bu ne olabilir? Bu bir dil çubuğu çocuklar. Doğru tahmin ettim mi? Evet. Şimdi tekrar. Evet. Söylemeyin sakın. Ben bulmaya çalışacağım. Bu bir pirit çocuklar. Evet. Şimdi bu ne olabilir? Evet, bu bir kalem tıraş. Evet, bakıyorum. Evet, bu bir bant. Evet çocuklar, doğru tahminlerde bulunuyorum. Sizler de bana yardımcı oluyorsunuz. Evet, gözlerimi kapattım. Evet, bu bir kalem. Evet, tekrar. Evet, bu da bir pompon. Bakalım diğerlerini de doğru tahmin edebilecek miyim? Evet, bu bir makas. Evet. Evet, son materyalimi de aldım. Bu da bir silgi, tahta silgisi. Evet çocuklar, oyunumuzun sonuna geldik. Sizler de bu oyunu anne babanızla keyifle oynayabilirsiniz. Yarın görüşürüz.